Siemens Kartal Kampüs'ten herkese merhaba. Ben Adem Çakır. Bu videoda yangını ve yangından korunmak için alınabilecek önlemleri konuşacağız. Yangın, basit ifadeyle yanıcı maddelerin oksijenle birlikte kimyasal reaksiyona girmesidir. Yanma kelimesi ise alevli ya da için için yanmayı tarif etmektedir. Alevlenmenin oluşabilmesi için yangın üçgeni dediğimiz 3 temel unsurun bir araya gelmesi gerekiyor. Bu 3 unsur katı, sıvı ya da gaz halindeki yanıcı madde, oksijen ve ısı enerjisidir. Yangın üçgeninde bulunan herhangi bir unsurun ortadan kalkması durumunda yanma olayı sona erer. Temelde yangından korunmak için bu üç unsurun bir araya geleceği durumları önlememiz gerekiyor. Mesela küçük yanma olaylarında hepimizin bildiği boğma dediğimiz söndürme tekniği ile ateşin üzerine atılan battaniye yangın üçgeninde bulunan oksijeni keser ve yangın söner. Kısaca oksijen, yanıcı madde ve ısı bir arada olmadığı sürece yangın çıkmaz. Yangın her şeyi yok etmeden önce belli aşamalardan geçer. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Mesela bir halıyı düşünelim. Halının köşesinden belli belirsiz duman çıkmaya başlamış olsun. Bu yangın belki de bir bardak suyla bile söndürülebilir. Buna yangının erken aşaması diyoruz. Dumanın yoğunlaşıp ateşe döndüğü aşamaya ise yanma aşaması diyoruz. Yanma aşamasında bir bardak suyla söndürmek pek mümkün değildir. Bu aşamada ateşin boyutuna göre yangın söndürücü kullanmamız gerekebilir. Halının artık tamamının tutuştuğu aşama diyebiliriz. Ateşin artık gitgide aleve dönüştüğü aşamaya da alevlenme aşaması diyoruz. Bunu da artık odayı alevlerin sardığı aşama olarak da düşünebiliriz. Her tarafı alevler sarmaya başladığı için bu aşamada itfaiyenin müdahale etmesi gerekir. Alevlerin ise tam anlamıyla bir yangına geçişine flashover denir. Bu geçiş alevlerin hızlıca bir odadan bütün odalara yayılmasıdır. Adından da anlaşılacağı üzere bu geçiş çok hızlı bir şekilde olur. Alevler hızlıca yayılır ve bütün evi sarar. Özetleyecek olursak en başından bir bardak su ile söndürebileceğimiz yangın çok hızlı bir şekilde büyümüş ve itfaiyenin bile mücadele etmekte zorlandığı bir hal almıştır. Tabii çok hızlı bir şekilde derken bu yangın ortamı koşulları ve madde türlerine göre saniyeler içerisinde bile bütün evi ve binayı kaplayabilir. Bu noktada da artık itfaiye ekipleri yanan bina ile değil, çevresindeki insan ve binaları kurtarmaya odaklanır. Yangını anladık. Peki yangından nasıl korunabiliriz? Yangından korunmak için öncelikle ihtiyaçlarımızı doğru belirlememiz lazım. Burada en önemli sorulardan birisi risk nedir sorusudur. Her madde farklı şekilde yandığı için her yangına müdahale şekli de farklıdır. Ahşap ile yağ aynı şekilde yanmaz. Ahşap su ile söndürülebilir fakat yanan bir yağa su ile müdahale edersek yangın ani bir şekilde büyür. Bu yüzden kimyasal ürün üreten bir tesisle bir öğrenci yurdunda kullanılacak sistemler ve çözümler aynı değildir. Yangında can ve mal kaybı söz konusu olduğu için yangından korunma, ihtiyaçların eksiksiz bir şekilde belirlenmesi, en iyi şekilde tasarlanması ve doğru uygulanması gereken ciddi bir yatırımdır. Bu sistem ve çözümlere umarız hiç olmaz ama sadece bir kez işiniz düşer ve o anda bu sistemlerin doğru ve verimli çalışması gerekir. Yangından korunma, yapısal korunma, kurumsal korunma ve teknik korunma olarak sıralanabilir.
Yapısal yangından korunma, yangınların çıkmasını ve yayılmasını önlemeyi amaçlar. Bu, genellikle bina ya da tesisin yapım aşamasında çözmemiz gereken bir problemdir. Çevre binalar ve tesisatlar arasındaki koruma aralıkları, bitişik binalar arasındaki yangın duvarları, zor yanıcı ya da yanmaz bileşenlerden yapılmış inşaat malzemeleri, tesisat ve tesisat kanallarının sızdırmazlığı, yangın bölmelerinin oluşturulması, kısa ve güvenli kaçış yolları, itfaiye için erişilebilirlik gibi konular yapısal yangından korunma aşamasında ele alınmalı ve çözülmelidir. Teknik yangından korunma, yangın algılama sistemleri, gaz uyarı sistemleri, alarm ve tahliye sistemleri, kaçış yolları ve acil aydınlatma, dumandan korunma sistemleri ve yangın söndürme sistemleri gibi teknolojik sistemlerden oluşur. Yapısal önlemler yangının oluşmasını engellemek, teknik önlemlerde yangın oluştuktan sonra yangının etkilerini ve buna bağlı olarak can ve mal kaybını minimum seviyede tutmayı amaçlar. Yangın algılama sistemleri duman, ısı, alev ve karbonmonoksit gibi bileşenleri algılayarak size ihbarda bulunur. Bu ihbar ile içeride bulunan insanları hızlı bir şekilde binadan tahliye ederken yangın söndürme sistemleri de yangına müdahale eder. Teknik sistemler yangın riski, ortamdaki yanıcı madde türü ve alan gibi değişkenlere bağlı olarak farklılık gösterir. Verdiğim örnekteki gibi kimyasal ürün üreten bir tesisle bir öğrenci yurdunda kullanacak sistemler ve çözümler aynı değildir. Kurumsal yangından korunma, yangının önlenmesine veya en azından yangının yayılmasını engellemek amacıyla alınan tüm kurumsal ve kişisel önlemleri içerir. Bunları şirketlerin ya da devletlerin oluşturduğu kural ve kanunlar olarak düşünebiliriz. Sigara içme yasakları, personel talimatları, önleyici sistem bakım zorunluluğu, yangın yönetmelikleri gibi kural ve kanunları örnek olarak gösterebiliriz. Yangından ve yangından korunmak için alınabilecek önlemlerden kısaca bahsettik. Burada bilmeniz gereken en önemli şey, hiç önlem almamak ile yarım yamalak önlem almak arasında bir farkın olmadığıdır. Mesela yangın algılama sistemi ve yangın söndürme sistemine bir kez ihtiyacınız olur. O da yangın anında. Eğer olası bir yangın durumunda bu sistemler düzgün çalışmazsa yangından korunamazsınız. Yangına karşı gerekli önlemi almadığınız durumda zaman ve parayla hiçbir şekilde çözemeyeceğiniz can kayıpları ile yüzleşirsiniz. Diyelim ki çok şanslısınız ve can kaybı olmadı. Fakat tesisiniz, yani bütün yatırımınız kül olur. Bir şekilde maddi olarak yeni tesis kuracak yatırım imkanınızın olduğunu da düşünelim. Bu tesisi yeniden inşa edene kadar müşterilerinizi kaybedersiniz. Nitelikli elemanlarınızı kaybedersiniz. Yani bütün tecrübeniz kül olur. Yangın ciddiye alınması gereken bir risktir. Yangına karşı alacağınız önlemlerde mutlaka kural ve kanunlara uygun hareket etmeli. Alanında uzman kişi ve kuruluşlardan destek almalı. Uluslararası kriterlere uygun sertifika ve belgeleri olan ürünleri tercih etmeli. Bütün tesisat ve sistemlerin rutin bakımlarını eksiksiz olarak yapmalısınız. Felaketlerden uzak bir yaşam dileriz. Hoşça kalın.
Your business.
Your heritage. Your knowledge. Your community. Your future. You know what matters to you. What matters to us is protecting it. And when you're protecting what matters, it matters how you protect. Every element, every requirement, every consideration. What you're protecting means everything. So your protection has to take everything into account.